Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber bir yıl aradan sonra tekrardan PUBG oynuyoruz. Bugün bir saniye sesi kısayım biraz. Bugün PUBG Mobile oynayacağız. Şöyle. Metro Royale'e girdim. Bir saniye Metro Royale'den çıkayım hemen geleyim. Evet geldim. Şöyle kostümleri falan göstereyim. Arkadaşlar bu arada ben Royal Pass alacağım. Bir saniye yanlış yere girdim. Royal Pass alacağım. Yani şu direkt Elite'ı alacağım. Yani onun videosu gelir. Ama ne zaman? Ben de bilmiyorum. Burada beni eklemek isterseniz ekleyin. Ben şey göstereyim, elmasım. Bir maç yaparsak şu hangi silah bu? Q bu. Q bu. Neyse, Livik oynayacağım ama ben modsuz Livik'i daha çok sevdiğim için modsuz oynayacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar maç bulsun, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar edeceğim. Bir saniye niye etmiyor? Heh, tamam. Erangel gireceğim ama onu da gene modsuz gireceğim. Çünkü ben modluları çok sevmiyorum. Bakın şunları göstereyim derken maça girdi. Arkadaşlar bu arada normalde PUBG'yi bilgisayardan çekerdim BlueStacks yükleyip. Ya OBS'de ekran vermiyor. Ayar yapıyorum yapıyorum. Ekran yok. Bu arada arkadaşlar bir Fortnite videosu atacaktım ama mikrofondan kötü ses geldiği için yani mikrofonu yani ağzıma çok yanaştırmışım. O yüzden olmadı. Drop'u açalım.
Bu nasıl? Bu kalsın, bu güzel. Hı. Oo. Destansı şeyler. Bunları alırım hocam. Destansı bunlar. Bir yıl önce oyunu çok fazla bildiğim yoktu. Küçükken oynamıştım bir iki kere. Onu da dayım oynatmıştım. Şu ekran çok güzel. İşte küçükken oynamıştım. Sonra oynamadım hiç. Bir yıl işte 2024'te oynadım. Ondan sonra başka oynamadım. Yani oynadım ama evde de oynamadım. Nereye gidelim? Farm'a gidelim. Kuyruk da var. Lan. Arkadaşlar bu arada FPS'i nereden bakıyoruz? Şuradan desek o şarjın yanında yazıyor hani akıcı. Oradan desek değil. Orada Yunus yazıyor. Yunus internetin iyiliğine göre galiba. Köpek şey nasıl? Yakında bir de yoldaş alacağım. Adam indi. İki tane. Acil silah. Koş. Burada silah vardı inşallah. Hayır. Silah yok. Silah yok. Ayvayı yedik. Silah yok. Silah yok ve adamlar var. Aha. Kask. Kask. Pompalı bulmuş. Lan. Bir an sıkmadı. Ateş etmedi arkadaşlar bir an. Dedim ne oluyor? Ateş etmedi bir an. Adam. İki kişi. Nerede? Pompalılığı gördüm. Tamam, benim kilim geldi. Bana çok yakın. Pompalısı var. Nerede? Şurada. Yukarı gidiyor.
Ananı. Mermi dolduruyor. Ben de doldurdum. Lan! Çok yakınına girmemem gerekiyor ama. Tamam, öldü. Mermi yok. Mecbur bıçaklayacağım. Al şunun pompalısını. Can basmam gerekiyor. Arkadaşlar ben adam. Ananı, canım yok. İki kişi. Desen nasıl? Yat aşağı. UMP'yi alırım hocam. UMP'nin deseni nasıl arkadaşlar? Ve pompalının yorumlara yazın. Şurada iki adam nerede öldü? Ama ha, pompalıyı zaten biraz çaktım. Kask güzel mi? Ananı. Ananı. Benim can basmam gerekiyor. Can. Can daha önemli. Tamam. Şurada oldu. Şuralara gideceğim. Loot falan yapacağım. Şurada evler var ya. Arkadaşlar ben bu arada anlamadım. Bakın benim burada bir tane, bakın tam burada ateş etme şeyim olması gerekiyor ama dürbünü açtığımda çıkıyor nedense. Bakın. Dürbünü açmadığımda yok. Dur bir saniye. Aa, bu PUBG Lite'daki şey. Ve eski PUBG Mobile'de gelen o arayüz. Holo var, alayım. Bir daha var. Orada. Onam.
Onlardan birinin P90'ları var. Baktım. Bunu öldürürken arkadan iki kişi daha geliyor. <laughs> Ne oluyor dedim. Birinin P90'ı var gibi. Yok, P90 değil. Oy, DP severim. DP alacağım. 11 tane kitim oldu, iyi. Dur şu adam, ay bu adamda şey var. Mermi. Evet. Oğlum nasıl çantada yer yok ya? Şu 3x hemen tak. Bende iki tane 2x var. Birini at. Tamam. 6x'li DP çok iyi ya. Ben DP'yi zaten çok severim arkadaşlar. Beni eskiden beri izleyenler, yani bir yıldır falan izleyenler, yani kanalı ilk açtığım zamandan beri izleyenler bilir. Benim DP'yi ne kadar sevdiğim. Zaten bir PUBG videom var, onu da demiştim. 7 kilim oldu. Şu ata bineceğim, şuradaki arabaya gideceğim. Ya benim hiç araba desenim yok. PUBG hiç utanmıyor. Niye mi arkadaşlar? Çünkü ata bile benzin koymuş ya. Tamam şey olsun, dinlenme yani 5 dakika sonra geri dolsun. 5 dakika değil, 2 dakika sonra hemen geri dolsun arkadaşlar. Güzel oldu. Ama gidiyorlar ata benzin koyuyorlar. Drop atacağım. Nerede o uçak? Ha, drop var. Drop'a gidelim. Orada arkadaşlar bu video iki maç oynayacağız. Yani uzun olabilir biraz. Yani 30 dakika falan olabilir. Ya da 1 saat. Bir saat olmazsa 30 dakika falan. Kozmik karınca gibi yapabilir miyim? Küçükken izliyordum. Hani arabanın üzerine şey deneyeceğim. Arabanın üzerine. Nerede? Tam buraya düştü. Hayır. Biraz arkaya düştü.
P90 var, alsam mı, alacağım. Güle güle UMP. Şunu. Şeyini at. Adam var orada. Şöyle gidelim işte. Orada ben adam gördüm. Evet. Nereye gidiyor? Sen beni mi dodge'lamaya çalışıyorsun? P90'ın mermisini harcamayacağım. Çünkü bulunmuyor ya. M4 var da. Değil. Adam. M4 almayacağım ya. M4 çok severim ama DP'yi de çok severim. En sevdiğim silah. 6x dürbünleri. Oğlum. Ha, teşekkürler. Adam yanıma kadar geldi öldüreyim diye. Şimdi bu adam dolar, gitmemiz gerekiyor. Diğeri nerede? Ne? Ne dedim? Diğerini falan boş ver, gidelim. Nerede lan bunlar? Orada kaç, kaç. Kaç. Falan. Lan ben nereye gidiyorum? Alan dışına gidiyorum. Ama şu kenardan kenardan gideceğim ben. Aman. Yerim adamını da. Korkanın çocuğu olmaz. Yanlışlıkla arabanın tekerlerine bakıyordum. Patlak mı falan. Kaç. Respawn attı ve alana gitmek gerekiyor.
Ya sabır. Yine var mı? Yok. Biraz enerji içeyim de enerji fullensin. Heyecanlı yavaşlayalım. Burada yavaşla uçarız bir yere. Şunu direkt fullensin. Bismillah kaç. Oğlum videodayım diye oluyor. Bir şey değil mi bu? Videoda olmasam arabayı patlatacaklar. Ancak karı gibi git bana çarp arabayla, tamam mı? Karı gibi. Adam gidiyor karı gibi bana çarpsın. Bu silah da zaten benim varmış. Bu geldi daha güzel oldu. Ama bu da güzeldi de. Dur şuraya bir şey gelmiş. Oo, güzel. Bu güzel bence. Şimdi şunları toplayalım. Neyse bunları boş ver. Şuna toplatalım. Ben çok Metro Royale oynamıyorum ki. Gerek yok. Bir de hadi şey girelim. Arena. Arena eğitimi. Ya da ölüm kalım. Ama ben ölüm kalımı denedim, ben girmedi.
Kesin kaybedeceğiz ama. Neyse tamam, bunu boş ver de şey. Sanok yok. Livik. Ne rütbeli. Livik. Bir girsin. Ben sizi tekrardan yani hemen geri geleceğim. Livik. Arkadaşlar bizim burada Antalya'da hava 40 derece. Sizin orada bir ara 45 olmuştu. Siz nerede yaşıyorsanız yazın arayı. Söyleyin kaç derece olduğunu. Burada pompalıyı seçtim o. Silah şeyini. Almayacağım bu sefer ya. Kendi kostümümle oynayacağım. O buz M4 var adamda, buz diyarı. 2, üçünde de buz diyarı var. <laughs> Lan oğlum, üçünde de buz diyarı var. Para yatırmışlar. Nereye gidelim? Şuraya gidelim. Ben oğlum niye kastı bu? Ben daha dün buraya indim. Buraya iyidir. Dün burada ölmedim. İkinci mi ne? Yok, birinci oldum. Oğlum adamı göremedim ki. Lan oğlum. -1. Oğlum adamı görmedim. Gördüm ama dürbün yoktu işte. Ama bu var. Şimdi kuşan dedim. Popülerlik mi bunlar? Ne popülerlikler var.
Hadi ya. Neyse arkadaşlar, bulsun, ben hemen geliyorum. Hala girmedi hala. Hadi 2 dakika sizlerle gelelim. Ve 2 dakika. Sanhok. Benim bildiğim Sanhok budur. Modsuzdur ve sislidir. Hatta sana özel bir silah çekeceğim. Nerede o silah? Bu silah Sanhok'ta çok güzel. Yani bu silah tam Sanhok silah. O sırada buz diğeri olmayan garibanlar. Ben. Bu güzel. Bu ne lan? Bu silahı ilk defa gördüm. Neyse oldu. Arkadaşlar bu girmeyecek. Yarın videoyu çekelim. Bu videodan da bu kadar olsun. Görüşmek üzere ve bay bay.